Merhaba teknodiot takipçileri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu Asus ROG Strix Impact 2 oyuncu faresi. Asus ROG Strix Impact 2 Optic Gaming Mouse ürünü bulunuyor. Ürünümüzün fiyatı 400 ila 450 TL'lik bir fiyat etiketiyle geliyor. Öncelikle kutu tasarımından bahsedecek olursak klasikleşmiş ROG tasarımı yine bu kutuyla birlikte geliyor. Hemen üst sol kısımda ROG logomuz, sağ kısımda Aura yazılımını desteklediğine dair bir ikon, hemen orta kısımda mouse'umuzun tam kendisi ve alt kısımda da marka modeli bulunuyor. Hemen altında da Optic Gaming Mouse olduğuna dair bir bilgilendirme yazısı mevcut. Yan tarafta yine ROG Strix Impact 2, diğer tarafta da ülkelere göre bir bilgilendirme ve arka kısımda da mouse ile ilgili bir bilgilendirme şeması desek daha doğru. Kutuyu açalım. Kutuyu açtıktan sonra tabii ki bir kullanım kılavuzu olsun, başka garanti belgesi olsun, birçok düzenek mevcut. Baktığımız zaman bunlar genellikle hiçbir zaman okumadığımız belgeler olur ama bu mouse'u gerçekten normale göre fazla çıktı. Asus'un sevilen oyuncu serilerinden ROG serisinin bir parçası olan Impact 2 79 gram ağırlığında ve RGB bir ışıklandırmaya sahip. Tasarımsal olarak biraz daha yakından bakacak olursak şöyle diğer modeline, bir önceki modeline göre daha minimal bir tasarım dilini kullanılmış ve özellikle de saydam bir mouse. Saydamdan kastım hemen şöyle gördüğünüz gibi mouse'un iç tasarımı gözüküyor. Şöyle ışığa vurduğumuz zaman ya kamerada çok detaylı gözükmüyor ama gözüküyor aslında ya kameradan da. Ama kullanırken daha da net görebiliyorsunuz bunları. Böyle bir tasarım kullanılmış. Bu da bir farklılık yapmış. Tamamen bir tasarım olsa daha çirkin olabilirdi ama böyle daha da oturaklı bir tasarım olmuş. 3 kademeli bir RGB sistem mevcut. Hemen arka kısımda Asus ROG kısmı RGB, scroll tuşumuzun yanları, çevresi RGB ve çokça göremediğimiz ön kısımda RGB sistem oturtulmuş. Genellikle bu RGB sistemleri ön tarafta değil de arka taraflarda görebiliyoruz veya yanlarda ama Asus ROG Impact 2'de bu tasarım dili kullanılmış. Bence gayet iyi olmuş. Özellikle de gece kullanırken bunu mousepad'e vurduğu şuradan ışıklar gerçekten acayip bir ortam yaratabiliyor. Işıklandırması öyle çok cafcaflı değil, zaten sade ve mütevazi bir tasarıma sahip. Yani RGB'yi dozunda kullanan markalardan biri Asus. Her üründe olmasa da tabii ki ama mouse'larda daha böyle çok cafcaflı bir mouse değil. Impact 2. Hemen alt kısımda gelmişken şöyle gösterelim. DPI butonu bulunuyor. Tuşu. Ben nedense her mouse klavyede buton diyorum ama tuş bulunuyor. Bu DPI tuşu ben bu mouse kullanırken bir kere basmışımdır neredeyse. Genellikle hiç kullanmadım çünkü Armor 2 yazılımı üzerinden DPI ayarlamasından tutun RGB ışıklandırmasına, makro atamasına, tuş atamalarına kadar bütün mouse'la ilgili bütün her şeyi Armor 2 yazılımı üzerinden yapabiliyorsunuz.
Bu da aynı şekilde yapabileceğiniz bir detay aslında DPI olayı. DPI demişken de 6200 maksimum bir DPI seçeneği kullanıcısına sunuyor. Özellikle oyun mouse olduğu için oyun üzerinden denedim. Ne oynadım? CSGO, CSGO oynadım. CSGO üzerinden de gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim ama hafif bir mouse olduğu için biraz adaptasyonum uzun sürdü. Ama diğer önceki incelediğim mouse'lara göre, hafif mouse'lara göre bu mouse hafif olmasına nazaran ele oturan bir yapıya sahip. Zaten yanında da şöyle gördüğümüz üzere şu orta kısım avuca kısmına şöyle buraya tam oturduğu için herhangi bir elden kayma olsun, herhangi bir başka bir şey olsun sorun olmuyor. Oturaklı ergonomik bir yapıya sahip olduğu için o hafifliği hissetmiyorsunuz bile aslında. Eli hiçbir zaman terletmedi beni. Yani montajda yaptım, oyunda oynadım, internette de gezindim. Herhangi bir terleme vesaire olmadı. Yanlar ilk başta sanki terletecek gibi duruyor şu parmak uçlarında ama herhangi bir şey de olmadı. Çok uzun kullanım da yaptım aslında. Çok sorun olmadı. Memnundum açıkçası ama biraz küçük bir mouse. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim hatta. Küçük bir mouse. Bu mouse her ele uygun olur mu bilemiyorum. Ben biraz elimin altında küçük olduğunu hissettim. Şöyle de zaten görüyorsunuz. Bu mouse'un özelliklerinden bir tanesinde açılı tuş mekanizması. Şu sağ ve sol kliklerde olmak üzere daha sık mesafe, daha hızlı tıklama anlamına geliyor. Bu yüzden Asus mühendisleri gerçekten başarılı bir hissiyat, başarılı bir iş çıkarttığını söyleyebiliriz. ROG Strix Impact 2 açılır tuşlar yerleştirilmiş durumda. Mekanizma yaylar ve metal menteşelerle tuşları dengeliyor şu kısımlarda. Anahtarları arasındaki mesafeyi de kısaltıyor. Şuralarda zaten görüyorsunuz saydamlığı, kaliteyi gösteriyor. Şeffaf bir kalite anlayışı var aslında Asus'ta. Ne yaptıysak o insanın suratına vuruyor ve gerçekten de kaliteli bir iş sunduğunu gösteriyor. Kablo uzunluğu kutuda da yazmıyor, web sitesinde de yazmıyor. Ama baktığımız zaman uzun bir kablo çok sorun yaratmayacaktır. 1.8 belki 1.5 metrelik bir kablo uzunluğuna sahip. Ama kabloda beni üzen tek şey kauçuk kablo olması. Örgü kablo olsaydı daha iyi olabilirdi. Çünkü 400-450 liralık bir fiyat etiketine sahip olan bu Impact 2 belki kablo olsaydı bu fiyata tam verilebilirdi ama ben bir puan kablodan kırıyorum ama kablo tabii ki diğer kauçuk kablolarına benzemiyor. Farklı bir kablo yapısına sahip. Yine dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz ama örgü kadar değil ve yapışkan bir kablo. Yani masada öyle uçan kablo olur ya böyle bakın mesela bu katlanma izleri gözüküyor mesela. Bunlar böyle şöyle böyle durur mesela masada. Ama bu mouse'da ben öyle bir şey duymadım. Yani atıyorsun kalıyor orada. Daha geri gelmiyor. Çünkü yapışıyor, böyle değişik bir kauçuk sistemine sahip. Bu da güzel özelliklerden aslında baktığımız zaman. Örgü olsaydı daha iyi olabilirdi ama canı sağ olsun. Asus'u özgü ittirilerek takılan anahtar soket tasarımı ROG Strix Impact 2'nin tuş anahtarlarının kolayca değiştirebileceği anlamına geliyor. Bu da sizin tercih ettiğiniz anahtarları takmanızı, böylece size özel bir tuş deneyimi yaşamanızı sağlar. Bu tasarımla birlikte eskiyen ve bozulan tuşlarınızı kolaylıkla değiştirebilir ve farenizin ömrünü uzatabilirsiniz. Yani mouse'un şu orta ön kısımları açılabiliyor. Ben şu an açmayayım çünkü test ürünü <laughs> ne olur ne olmaz. Şurada açılabiliyor ve buradaki tuş switchleri değiştirebiliyor. Değiştirdiğiniz zaman size e-sporcusunuz mesela. Siz bir başka mouse'a geçeceksiniz ama o tuş hissiyatı olsun, kullanım hissiyatı olsun başka mouse'a geçmeye çekiniyorsanız eğer bu Impact 2'de öyle bir sorun yok. Takıp çıkartabiliyorsunuz ve bütün sizin yaşadığınız hissiyatı bu mouse'a aktarabiliyorsunuz. Böyle bir tuş değiştirme deneyimi sunuyor Impact 2. Kaydırma tekerleğinden, önünden, yanından, başından aşağıya bütün her şeyi değiştirebileceğiniz, kişileştirebileceğiniz bir yazılım sunan Armor 2 yazılımını destekliyor. Armor 2 yazılımından da başta dediğimiz gibi bütün her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Açıklama kısmında yine yazılımın linkine ulaşabilirsiniz. Maksimum IM 30G, maksimum çözünürlük yani DPI ayarı 6200, maksimum 220 IPS hız sunuyor kullanıcısına. Oldukça kullanışlı. Benim en rahat ettiğim oyuncu farelerinden bir tanesi ROG Strix Impact 2. Neden? Çünkü ergonomik bir yapıya sahip. Ele avuca tam oturan bir mouse. Küçük olması hiç önemi yok. Çünkü o küçüklüğü hissetmiyorsunuz kullanırken. Çünkü ergonomik bir yapıya sahip. Temiz ve düzgün bir hisle birlikte hızlı tepki ve doğru performansı bu mouse'la yaşayabilirsin. Hassasiyet ayarlaması için 4 seviyeli DPI anahtarı yine dediğimiz gibi mouse'un arkası altında bulunuyor. Evet, bu videomuzun konuğu Asus ROG Strix Impact 2 optik oyuncu faresi. N11 hepsi burada gibi internet sitelerinde satışı mevcut. Ben beğendim mouse'u. Kendi deneyimlerimi de aktardım. Oyun oynarken, internette gezinirken, montaj yaparken vesaire sorun yaratmadı. Hissiyat olarak kaliteli. Eli terletmedi ve siz de memnun olursunuz. Umarım alacaksınız. Eğer yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.